Bravo ya. Bravo, helal olsun size. Ne oluyor ya? Ne oluyor yani? Ne bu ya böyle yangından mal kaçırır gibi? Sen ne pişkin insanlarsınız ya.
Efsun biz sen daha fazla kırılma diye söylemedik sana.
İnceliğe bak. Asıl ben sen daha fazla kırılma diye geldim buraya Bahar. Tamam yani bir kere kırılacaksın ama sen güçlü kızsın, halledersin. Bahar'cığım, biz çok yakın bir zamanda Ateş'le birlikte olduk.
Efsun yalan söylemeyi kes artık.
Yalan değil kardeşim. Yalan değil. Ateş.
Ateş.
Bahar! Bahar! Dinle beni. Bak, ben de anlatmaya çalıştım sana. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bahar! Bahar, hiçbir şey hatırlamıyorum ben.
Bırak! Dokunmayacaksın çocuklarıma! Dokunmayacaksın!
Rezil. Ben de seni adam sanmıştım.
İn kız aşağı! İn!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.